Evet.
Sağ olun hocam. Ee, aslında burada kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sami Doğan'ın da bir sorusu olmuştu.
Hı hı.
Ee, kadınlar ev işlerini yapıyor dediniz. Ee, erkeklerin ev işlerinde kadına yardım etme gibi bir olayı var mı? Sami Doğan alay konusu olur demiş. Hani erkeğin kadına yardımcı olması. Yani burada kadınlarda hani e, biraz da ev işleri ağır olduğu zaman bir yardım var mı?
Eskiden yoktu.
Ya hani şu an olmalı diye düşünüyoruz. Eskiden nasıldı? Ondan da bahsedersek.
Anladım. Yani e, eskiden ev işlerinde kadın erkek karışmaz. Onu söyleyeyim. Yani neden? Şimdi bugünkü gibi düşünmeyin. Apartman hayatı yok. E, kadın erkek ikisi de dışarıda gidip çalışmıyor. E, biz kadının ev, evde yaptığı işi görüp de erkeğin tarlada, toprakta, yağmurda, çamurda yaptığı işi görmezsek yanlış değerlendiririz. E, gün boyu on iki saat kara sapanla çift sürüp gece sabaha kadar öküz yayıp ondan sonra ikinci gün tekrar tarlada çift sürmek ve çadırda dışarıda yatarak efendime söyleyeyim e, tarla toprak işiyle uğraşmak nasıl bir hayat? Ve sadece bulgur pilavı ayranla e, yaşayarak, güneş yok, değil mi? Uzun yaylanın o şeylerinde kafanızı sokacağınız bir ağaç bile yok. Traktörün altı ya da e, otlarla yaptığınız e, yığınların e, dibindeki gölgenin dışında gölgeniz yok. Ramazan günü e, diğer zamanlarda sekiz saat çalışıyorken Ramazan günü bile yemek gelmediğinden dolayı daha çok, daha uzun süreli çalışıp o yorgun argın haliyle arkadan tekrar değirmene gitmek, ta, harmanda e, patosta çalışmak, samanlıkta saman tepmek, sırtında çuvalla ambara buğday doldurmak, e, bütün bunları yaşadıktan sonra eve geldiğiniz zaman da herhalde e, evin işlerine de yardımcı edecek hali yok. Hatta daha ötesini söyleyeyim. Rahmetli babaannem erkekler tarladan gelmeden evdeki kadınlar yemek yiyemezdi. Acıktık. Tarladaki acıkmadı mı? Onlar üşümedi mi? Bak yağmur yağıyor, bak çamur oluyor. Muha- muha- muhabbet bu. Paylaşım ve beraber aynı şeyi yaşayabilme. Aynı karınlarını doyuracaklar. Belki yaptığınız yemek yetmeyecek. Belki beraberlerinde birileri gelecek. Ondan sonra evdekiler. Neden bu böyle? Çünkü onlar en azından evdeler. Onlar çalışmıyor mu? Vallahi çalışıyor. Allah eksik etmesin. Bizim evimiz lokanta gibiydi. Bir taraftan bulaşık yıkanır, ikinci taraf, öbür taraftan ikinciye yemek konur.
Şey e, hiçbir zaman durmadı ki. Şimdi dolayısıyla e, geçmişte yoktu. Bugün olur mu? Bugün aileler kalmış bir şey. Ailelerin içerisinde kimse bilmiyor. Belki kadın daha çok yorucu işte çalışıyor. Yani e, ya da ticarette yardım ediyor. Ya da efendime söyleyeyim e, çalıştığı e, sekreterya, memurluk her neyse daha yorucudur. Bilemiyoruz. Bu e, hayatı paylaşarak gitme, görev dağılımıdır öbürü. Yani e, sen yapacaksın, ben yapacaksından ziyade bir görev dağılımı var. E, gece e, büyükbaş hayvanlara gece onda sulayacaksınız, yemek şey yem vereceksiniz, onların tımarlarını yapacaksınız, altlarını süpüreceksiniz. Bütün bunları yapıyor tabii. E, kadınlar da yapıyor, yapmıyor değil. Onlar yaparken onlar da boş oturmuyor ama onlar da e, erkeğin çamaşırını yıkıyor, bulaşığı yıkıyor, evi temizliyor, ütüsünü yapıyor vesaire. E, bu paylaşım e, böyledir. E, erkekler isterler, yani e, bu hizmetler konusunda yapılıp yapılmadığı konusunda da e, işte e, pantolonum nerede, <laughs> ceketim nerede, elbisem nerede, e, bunları istiyor. Onların hazır olmasının görevi de bayanlara ait. E, şey buydu, görev paylaşım şekli buydu. E, günümüzde de vallahi yine kadınlar e, eve daha, e, ev hizmetlerinde daha hakimler. E, belki kültürel gelişmişlik olarak, e, kültürel miras olarak böyle, belki yetenek olarak böyle, belki erkeklerin de e, ikinci, üçüncü işlerde çalışıyor olması nedeniyle böyle. E, mesela e, ülkemizde biliyorsunuz e, iş hayatı uzun bir süre, gece on birlere kadar dükkanlar açık. Daha çok da oralarda e, erkekler kalıyor. E, dolayısıyla e, ev işleri kaçınılmaz olarak bayanlara kalıyor diye düşünüyorum. Acizane benim görüşüm bu.
Sağ olun hocam, e, gayet açıklayıcı oldu. Şimdi gene ilişki